Ben Alp Işık. Ee, kısaca kendimden bahsetmek gerekirse bilgisayar mühendisiyim. Işık Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. Şu anda da Bahçeşehir Üniversitesi'nde Fintech yüksek lisansımı yapıyorum. Aynı zamanda Türkiye'nin ilk blockchain merkezi olan, araştırma geliştirme merkezi olan Blockchain Center'da da kripto ekonomi grubu koordinatörü olarak da görevime devam ediyorum. Kripto paralarla, Bitcoin'le, blockchain'le maceram iki bin on üç yılının başında başladı aslında. Öğrenciyken bir gün böyle derse girmeyi beklerken bir tane bilgisayar dergisinde işte geleceğin paraları, Bitcoin, blockchain her şeyi değiştirecek mi tarzı bir makale görmemle ve ona böyle bir köşeye atmak yerine neymiş bu deyip karıştırmakla başladı. Ve ondan sonra da iki bin on üç yılının ortalarına doğru da bununla ilgili araştırmalarıma devam ettim ve ilk Bitcoin madenciliğine başladım ve onunla birlikte ciddi anlamda bütün aslında mesaimi buna harcamaya başladım. Bir süre madencilik yaptıktan sonra tabii o zamanlar Türkiye'de Türkçe içerik özellikle bu alanda çok fazla doğru içerik çıkmıyordu. Zaten çok nadir çıkıyordu. Olan da birazcık böyle Bitcoin'in fiyatı hareketlenince her şey bundan ibaret olacak. Birazcık böyle fiyat düşünce işte öldü bitti Bitcoin, artık bu iş kapandı tarzında oluyordu. Bu aralarda tabii hani fiyattan bahsetmişken de o zamanlar tabii yüz dolar civarında falan da daha bile düşüktü Bitcoin fiyatı. Ben de bu eksiklikten ziyade biraz çünkü Reddit'te olsun, yurt dışındaki forumlarda özellikle Bitcoin Talk o zamanlar çok aktifti. Türkçe içerik üretebilmek adına da YouTube kanalımı kurdum ve ilk videolarımı o zaman böyle madencilik yaparken başlayıp işte Bitcoin nedir? O zamanlar Litecoin falan böyle popülerdi. O, o videolardan başlayarak şu anda hala iki bin yirmi senesinde aktif olarak düzenli bir şekilde YouTube kanalıma içerik üretmeye devam ediyorum. Bu süreç zamanında Üç Dörtgen diye bir firmada çalıştım. iki bin on dört yılında. O zamanlar zaten üç boyutlu yazıcı satıyorduk ama ne sattığımız bile Türkiye'de aslında çok böyle yabancı karşılaşırken ben orada Bitcoin kabul eden ilk işletme biz olalım diyerek işte patronlarımı falan ikna <laughs> sürecinden sonra Türkiye'deki ilk Bitcoin kabul eden fiziki bayağı böyle dükkan gelip kafe yerinde oturup aynı zamanda üç boyutlu yazıcıları satın alıp aynı zamanda deneyimleyebileceğiniz bir yerde çalışmaya başladım. Ondan sonra madem Bitcoin kabul ediyoruz, neden Bitcoin'le maaşını alan ilk kişi ben olmayayım diyerek yine böyle mali müşavirlerle, onlarla bunlarla böyle bayağı böyle kafa patlattıktan sonra işte o şekilde de bir yaptığımız girişim oldu diyebilirim. Türkiye'de maaşını ilk Bitcoin'le alan kişi olarak belki en azından kripto paraların hani yayılmasında eminim o zamanlar çünkü bayağı bir medyada yer bulmuştu bu olay. Belki birkaç kişi de oradan duymuştur diye tahmin ediyorum.
O süreç geçtikten sonra yaklaşık orada bir altı yedi ay çalıştıktan sonra B T C Türk'ün aslında ilk kuruluş aşamalarında B T C Türk'te stajımı yapmıştım ben de. Stajımı yaptıktan iki sene sonra da B T C Türk'te Community Manager olarak çalıştım. O da oldukça keyifliydi. O zaman ekibimiz sekiz on kişi civarındaydı. İlk kuruluş ekibinde ben de aralarında yer almıştım. İki sene orada da çalıştıktan sonra orayı da bırakıp e, kurumsal bazı şirketlerde çalışarak yine blockchain ve kripto paralarla ilgili entegrasyonların yapılması ile ilgili bazı kurumsal şirketlerde de çalıştıktan sonra okuldan mezun oldum <laughs> açıkçası. Bu süreç zarfında hala öğrenciydim. Okuldan mezun olduktan sonra da şu anda aslında hem Bahçeşehir Üniversitesi'nde master'ımı yapıyorum hem de Blockchain Center olarak aslında Türkiye'de bir üniversite bünyesinde kurulan ilk araştırma geliştirme merkeziyiz. Eğitimler veriyoruz, danışmanlıklar veriyoruz, etkinlikler düzenliyoruz. Şu anda bu kovid on dokuz sebebiyle aslında biraz bunlara ara verdik. Uzaktan çalışıyor olsak da oldukça faal bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Son zamanlarda yaptığımız en aslında medyada duyulan etkinlik de ve eğitimde Blockchain Okulu projesi oldu. dört ay boyunca ayda yüz sekiz saat olmak üzere hem içerisinde elli iki saatlik Solidity yazılım dilini öğrettik. Hem uzman hocalarımız fintech dersleri verdi, kripto para derslerini ben verdim. Onun dışında çeşitli blockchain dersleri oldu. Yani bir böyle modül modül şeklinde ama içinde ciddi şekilde yazılımın da ağırlığın olduğu Blockchain Okulu projesi aslında yaptığımız benim en gururla söylediğim projelerden biri oldu. Şu anda da çalışmalarıma full time olarak bütün gün hani öğrenebildiklerimi insanlara YouTube kanalım üzerinden, sosyal medya hesaplarım üzerinden aktarmaya çalışıyorum. Bütün günüm bu şekilde geçiyor diyebilirim.